Merhaba. Bugünkü videomuzda teleskoptan nasıl video çekilir onu göstermeye çalışacağım. Ee, onun e, püf noktalarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle en kolay ve basit video ve fotoğraf çekmenin yöntemi e, cep telefonumuzu kullanarak ondan çektiğimiz fotoğraflar. Bunun için e, bize şöyle bir telefon tutucu gerekiyor. Öncelikle bunu göz merceğimizin yuvasına yerleştiriyoruz böyle. Sıkıyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şey şu. Göz merceği ile tele-, telefonun hizası aynı olmalı. O yüzden bunu biraz daha böyle çekiyorum. Bakıyorum böyle. Evet, aşağı yukarı şu anda aynı hizadalar. Bunu sıkıyorum. İlk işimiz bu. Sonra telefonumuzun yuvasını biraz açıyoruz. Telefon girsin diye. Cep telefonumuzu buna takıyoruz. Öncelikle telefonun kamerasını açalım ki e, telefonun kamerasıyla göz merceğinin merkezi tam çakışması gerekiyor. Ortalaması gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Evet. Görüldüğü gibi burada görünüyor. Şöyle ortalı olması lazım. Şöyle kıyıda, kenarda olursa e, görüntü düzgün çıkmaz. Bunu tam böyle ortalayıp temas ettirdikten sonra bunu sıkıyoruz. Telefonumuzun tutucusunu sıkıyoruz. Kabaca sonra tekrar düzelteceğiz. Evet. Bunu tekrar oynatarak sağa sola tam ortaya getirmemiz lazım. Bu beyazlığı onu ortaya getirdim. Biraz daha sıkıyorum oynamasın diye. Alttaki vidasını da sıktım. Şimdi bunu teleskopumuzun yuvasına oturtacağız. Baktığımız yere böyle yan koyarsak bilgisayarda bakması daha kolay olur. Tam ekran olur. Koyduk ve bunu sıkıyorum ben. Evet. Evet, burada ben aya hizalamıştım zaten. <clears throat> Buradan ayarlıyorum yönünü. Evet.
Ay görünüyor. Bunu netliyoruz. Şu anda görüntü küçük. Ekranın belli bir kısmı karanlık kalacak burada. Ee, bunu yok etmek için biraz büyütelim ekranımızı. Evet, böyle büyütüyoruz. Şu anda iki buçuk x büyüttüm. Ayı ortalı, ortaya alıyoruz bu ayar vidasından. Şöyle. Bunu da aşağı alalım biraz. Hı. Evet, buradan netleyelim. Daha da büyütebiliriz bunu. Daha, evet, gördüğünüz gibi. Nereye çekeceksek, mesela ayın bu kısmını çekeceksek buradan da netliyoruz bunu. Böyle. Evet. İstediğimiz yerine ayın çekebiliriz. Böyle buradan aşağıdan telef, teleskopun kumandasıyla böyle getiriyorum. Bu takip yönünde, bu da aşağı yukarı yönünde. Bunu da böyle ortaya alıyoruz. Sonra dokunuyoruz. Bu şu anda fotoğraf çekti. Videoya getiriyorum bunu. Evet. Videoya getirince format değiştiği için evet tekrar büyütüyorum. Şimdi bunun videosunu çekeceğim. Evet, şu anda çekim yapıyor. İlerledikçe gerekirse sabit tutmayıp e, takip edebiliriz böyle. Böyle tekrar evet ileri aldık. Gördüğünüz gibi gittikçe ileri alabiliriz. Evet, bu kadar.